Senyor Else mi?
Evet, olgun, aklı başında kamil bir adam. Yaşı da elliyi geçmemiştir. Üstelik de varlıklı diyorlar.
Ben asla evlenmek istemiyorum babacığım, lütfen.
Ben de evlenmenizi istiyorum kızım, lütfen.
Beni mazur görün babacığım.
Beni mazur görün kızım.
Senyor Elseme'nin başımın üzerinde yeri var, kusura bakmayın onunla evlenmeyeceğim.
Sizin de benim başım üstüne yeriniz var ama evleneceksiniz onunla. Bu akşamdan tez yok.
Bu akşam mı?
Bu akşam.
Bu mümkün değil baba.
Gayet de mümkün kızım.
Hayır.
Evet.
Olmaz diyorum size.
Olur diyorum size.
Zorla yaptıramazsınız bana böyle bir şeyi.
Zorla yaptırırım böyle şeyi sana.
Canıma kıyarım onu koca diye almaktansa.
Hiç de canına kıyamazsın, koca diye de alırsın. Şu küstahlığa bakın. Bir kızın babasıyla bu şekilde konuştuğu görülmüş bir şey mi?
Peki bir babanın kızını böyle evlendirmesi görülmüş bir şey mi?
Bu kısmette hiçbir kusur bulunmaz. Bahse girerim, duyan herkes beni onaylayacaktır.
Ben de bahse girerim ki aklı başında hiç kimse onaylamaz bu evliliği.
Valeri geliyor. İster misin hakem yapalım onda bu işe?
İsterim.
Razı gelecek misin görüşüne?
Evet, ona derse kabulüm.
Hadi bakalım.
Hadi gir sen. Altınlarım nerede?